Gel. Gelsin bebekler gelsin. Bebekler gelsin. Tamam. Bebekler gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Gelsin bebekler gelsin. Gelsin bebekler gelsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bekle kızım, bekle. Gel. Gel. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Tamam. Al oğlum. Gel sarışınım gel. Gel sarışınım. Hı. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Kıçır yesinler kıçır kıçır. Ye bebeğim. Gel bebeğim. Gelsin bebekler. Gelsin. Gelsin bebekler. Al buradayım. Hı. Gel sen de buraya gel. Gel. Gel sen de buraya gel. Sen de buraya gel. Hı. Yukarıda mı yiyeceksin sen? Tamam yukarı gel o zaman hadi. Hadi. Hı. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır yesinler. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Kıçır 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 yesinler. Kıçır kıçır. Kıçır kıçır yesinler. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bebeklerim. Bebeklerim kıçır kıçır yesinler. Bebeklerim. Bebeklerim. Oo, bebeklerim. Hı. Hadi bakalım. Bebeğim gelsin. Al bakalım. Hı. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Gel buraya gel. Hı. Hadi bakalım.